Selamun aleyküm arkadaşlar. Günaydın olsun. Allah'ın selamı, bereketi evinize olsun. Bugün ben peynirli bir poğaça yapacağım. Onu da sizi gibi değerli arkadaşlarımla paylaşacağım. Tarifimize geçelim arkadaşlar. Tarifimde bir litre süt, beş su bardağı, altı yumurta, beyazı burada, sarısı da üzeri için arkadaşlar. iki su bardağı yağ koyacağım. Biri burada, bir daha koyacağım. üç su bardağı da su, birisi burada, iki daha koyacağım. iki pak maya, onar gramlık. iki buçuk yemek kaşığı tuz, bir fincan şeker, beş kaşık. Burada da şöyle yedi kase un. Malzemelerini, sütü ılıttım ocakta. Şöyle ten içerisine aldım. Mayayı da toz şekeri, ılık su, üç su bardağı ılık su, iki, üç, iki su bardağı da sıvı yağ. Birini koydum. Ben fazla yağ koymuyorum. Bu kadar malzemeye iki su bardağı. Yumurtanın da beyazını içerisine aldım. Bunu güzelce karıştırdıktan sonra şöyle tuzunu da aldım içerisine. Ellerimi yıkayayım.
Güzelce hamurumu şimdi güzelce yoğuracağım. Benim ölçülerim kase arkadaşlar. Benim burası iş yeri. İş yeri olduğu için ben biraz fazla yapıyorum poğaçaları. Ha, evinizde de bu kadar yapabilirsiniz. Dolabınıza da koyabilirsiniz. Veya misafiriniz geldiği zaman da yapabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Sade yağını az kullanıyorum. Geri kalan malzemesi bol. Hamuru da pek sert olmayacak, yumuşak olacak. Ne kadar yumuşak olursa poğaçalarımız o kadar güzel olur arkadaşlar. Sert hamurun poğaçası güzel olmaz. Unu tamam. Ben bunu güzelce yoğurayım. Birbirine özleşsin. Güzel bir hamur olsun. Bakın cıvıklığına. Cıvık. Bu şimdi yoğurdumca e, bu kendini toplayacak. Yanıma da iki üç kaşık yemek kaşığıyla yağ aldım. Şöyle elimi hafif batıracağım. Bakın. Elimi hafif batıracağım. Elime yapışmasın. Çünkü hamuruna zaten yağı az koyduydum. Böyle yaparsanız elinize hamur yapışmaz arkadaşlar.
Hamur hemen hemen olma üzere arkadaşlar. Bakın. Sakız gibi bir hamur oldu. Ele yapışmayan. Hamur kendini topladı, sertleşti. O cıvıklıktaki hamur böyle oldu arkadaşlar. Çok yoğurursak hamur kendini topluyor. Bakın. Parlak bir hamur oldu. Hamur mayalansın. Hamur nasıl kabarmış arkadaşlar, görüyorsunuz bak. Bir leğen taşmış. Şöyle elimizi yağa batırarak şöyle bir mandalina büyüklüğünde hamurlarımızı yapalım. Bunların hepsini aynı şekilde yapayım ben. Hepsini hazırladım. Tezgahın üzerine. Şöyle şuradan bir yer açayım. Yapımına başlayayım poğaçaların. Şöyle elimizle güzelce yayıyoruz. Bir tabak büyüklüğünde. Ortasına da peyniri koyduktan sonra şöyle iki ucunu birleştiriyoruz. Şöyle ters çevirip bakın tepsiye alıyoruz. Zaten e, tezgahın üstü de yağlı olduğu için hafif yapışma olmuyor.
Kabar kabar oluyor. Şöyle tepsiye hepsini dizeceğim. Poğaçalar tamam. Şimdi yumurtasını süreyim.
Yıkamakla şey yapmaz.
Şöyle susamını da serpeyim üzerine. Bu sefer de susamlı yapayım poğaçaları. Şöyle iki üç yerinden de makasla işaret yapacağım. Şöyle keseceğim. Hem daha güzel içi kabarır hem de görüntüsü güzel olur. Şöyle hazırladım. Şimdi yüz seksen dereceye aldım. Fırına koyuyorum. İkinci tepsiyi de hazırladım. Bunu da yumurtasını süreyim. E, tepside mayası gelsin. Yumurta sürdüğümüz zaman yüzü daha parlak kalıyor. Kurumuyor. İkinci tepsiyi de yaptım. Bu da kenarda dinlensin. Öbürü de kızarsın. Bakın arkadaşlar. O kadar güzel oldu ki inanın. E, tadı da o kadar güzel. Çünkü e, ham mayalı hamurdan güzel poğaça çıkıyor. Arkası ve önü ve içi. İçine de bakalım. Çok sıcak. Bakın içine.
Fosur fosur oldular. Kanalımı burada sonlandırıyorum. Abone olursanız, yorum yazarsanız, kanalımda kalırsanız Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Mutlu ve bereketli olun. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı çok canı yürekten bekliyorum. İzlemelerim çok düşük. Kanalıma izlerken abone olursanız, yorum yazarsanız Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere. Hepinizi kucak dolusu sevgiler ve saygılar, şükranlarımı sunarım. Tekrar bakın arkadaşlar. Sıcak ama görüyorsunuz içini. O kadar güzel oldu ki fosur fosur bakın. Şöyle yaptığınız zaman sünger gibi arkası önü aynı şekilde kızardı. Hoşça kalın.